Merhaba Evren Enerji Atölyesi. Umarım herkes iyidir. Bugünkü kolektif açılımda deste seç yapacağız. Birinci destemiz kırmızı, ikinci destemiz gold destemiz olacak. Aklınızdaki kişinin gerçek duyguları, hisleri ne? Size karşı ne düşünüyor? Sizin için ne hissediyor gerçek anlamda? Ortak enerji alanınızda ne var? Şimdi bir deste seçin. Niyetinize odaklanın. İkinci desteği kaldırıyorum. Birinci desteği aldım. Lütfen ben birinci desteği karıştırdığımda siz de niyetinize odaklanın.
Kartlar böyle fazla olunca biraz zaman alıyor. Umarım burayı sarmışsınızdır. Çok bekletmemişimdir size. Bakalım birinci desteği seçenlerde düşündüğünüz kişinin enerji alanında, düşüncesinde nasılsınız? Burada e, birinci desteği seçenlerde şöyle bir şey, e, büyük bir ihtimalle aranızda bir kopukluk, belki konuşmuyor olabilirsiniz, mesafeli olabilirsiniz. Burada e, bir kere güvenle ilgili aranızda bir enerji alanı oluşmuş. Ya siz güvenemediniz ya karşı tarafta güven sorunu oldu. Yaşadığınız bu olayla ilgili tamamen böyle kopukluk, aranızdaki o dinamik enerjinin bitmesi, karşı taraf bir anda kendini köşeye çekmiş ve belki aranızda birbirinize hani böyle sinir, öfkenin yerine hani böyle düşmanlık, hani kin de besleyebilirsiniz. Nasıl? Yani öyle bir şey yaşanmış ki burada şaşırıp kaldığınız ve nefret ettiğiniz bir durumla karşılaşmışsınız.
Ama karşı tarafın düşüncesinde sizi hala düşünüyor. Hatta sizle geçirdiği zamanları, mutlu olduğu dönemleri özlüyor. Hani hayalinde varsınız düşüncesi, özlem var. Ama maalesef ki aradaki bir kopukluk, güven olayı, bir anda bir, e, bir olay yaşamış olabilirsiniz ve bununla ilgili e, bir kesilmiş, bir anda bitmiş. Belki burada e, sözler çok ağır olabilir birbirinize söylediğiniz. Ama düşmanca tavır takınılmış burada. Duygusal anlamda size karşı güncel enerjisinde güçlü durmaya çalışıyor. İnanılmaz böyle hani kibirli, hala hani kabul etmeyen, işte benim dediğim böyle bu şekilde, sen e, üstüme çok geliyorsun ya da kontrol etmeye çalışıyorsun. Aslında siz hala ondan e, bu kadar olaya karşı yine böyle eylemi olur mu? Adım atar mı düşüncesindesiniz. Karşı tarafta hani artık e, böyle bir durumdan dolayı artık hani geçmişi geride bırakmıştır. Artık beni düşünmüyordur. Ama yine de ben e, güçlü durayım, adım atmayayım, sezgilerime güveneyim. Çünkü sezgilerine güvenen bir insandı. Aslında ama baktığınız zaman burada bir sezgi falan yok. Büyük bir ihtimal yapılan bir hata var ama hala bunu kabul etmeyen biri de olabilir bu. Ama düşüncesinde şöyle bir şey var ki yine ben e, buna yaklaşırsam, hani adım atarsam bu bilinç altında e, olabilir mi? Hani hissettirebilir miyim? Tekrar bir araya gelebilir miyiz? Ama <laughs> inanın bu adım da yine sizin istediğiniz gibi de kafasında planlamıyor. Hani kurnazca gelme, belki nedir işte bir laf sokma, farklı bir diyalogla hani yani ya da işte e, nasılsın demek ya da farklı bir şey sormak gibi. Hani ben işte seni düşünmüyorum ama bu nasıldı veya şöyle miydi diyerekten içsel olarak böyle bir şey düşünüyor o güçlü durduğu tarafın arkasında.
Bakın size bu kadar güçlü dursa da net bir iletişim eylemi olacak. O gücünü bir tarafa bırakıp hani o ağır, şu an belki ağır hissediyorsunuzdur, olmaz, yapmaz dediğiniz noktada aslında tamamen daha duygusal, daha dengeli, daha enerjik, ne istediğini bilen ama tutkuları da yoğun olarak size iletişim sağlayacak. Yani şuradaki duruşunu tamamen bakın kupa şövalyesi çıktı. Kupa şövalyesi gibi duygusal adım atılacak ve bu arada tutkusal da hem duygularını gösterip hem de tutkularını göstereceği bir iletişim olacak. Çünkü e, bu sizi bu şekilde gelmesi aslında sizin enerji alanınızı denge sağlayacak. Şöyle bir nokta daha var. Sonrasında sizde e, kafanızda soru işaretleri olabilir. Yani ne yapacağınızı bilmeyebilirsiniz. Ne yapsam diyerekten. Çünkü bu geçmişteki yaşanan olay neyse güveninizle ilgili. Belki üçüncü kişiler olmuş olabilir, yalan söylenmiş olabilir ama burada gerçekten güvenle ilgili bir sorun var. Yani bir anda şaşırdığınız, kaldığınız ve tepe taklak iki tarafında bir anda kesilme noktası olmuş. Bununla ilgili tekrardan geldiğinde şüpheleriniz olacak. Siz geçici de olsa tekrar bu güvenle ilgili ya da geçmişte yaşanan olayla ilgili e, bunun gelişiyle e, bu konuyu aslında arkanıza alacaksınız. Geriye atacaksınız. Yine şans tanıma fırsatınız olacak bu insana karşı. Çünkü duygusal olarak sizin de beklentiniz var. Her ne yaşandıysa yaşansın, e, onun gelmesini ve sizle gerçekten iletişim kurmasını çok istiyorsunuz. Yani enerji alanınızda bu da çok fazla yoğun. Peki ortak enerji alanınızda ne olur? Şimdi bu insanla kopuksanız bir kere yönünüzü bulamıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmediğiniz bir taraftasınız. Yani sağa mı gitsem, sola mı gitsem, öyle mi yapsam, şöyle mi yapsam? Ya şu, biraz enerji alanınızda e, hatta biraz <laughs> demeyeyim de dengenizi yitirmişsiniz. Çünkü aklınızda sürekli bu insanı düşünüyorsunuz, ne olacak diyerekten. Bir kere bununla ilgili artık özgürleşeceksiniz bu fikirle ilgili. Çünkü buraya bir denge geliyor. Yolunuz aydınlanıyor.
E, düşündüğünüz kişinin sizle iletişim kurmasıyla hayatınızda inanılmaz güç sağlıyorsunuz bir kere. Enerji alanınız komple değişmeye başlıyor. O kadar ki etrafınıza böyle neşe saçıyorsunuz. Diğer tarafta hissettiği şey de sizin için ben emek vermem gerekiyor. Yani tekrardan aynı enerjiyi yakalayabilmem için diyor, senin için emek vereceğim diyor. Ve bunu da söyleyecek. Gelişi de bu şekilde oluyor size. Hatalarını belki anladı veya yaşadığınız olay neyse onunla ilgili e, güven sağlayacak ya da konuşacak bu yaşanan neyse. Peki bir kart seçelim bakalım. Birinci deste için barışma var, eylem var, yaşananlar gidiyor, arkanıza dönüyorsunuz. İletişimiyle beraber yolunuz inanılmaz aydınlanıyor. Beklediğiniz şeye kavuşuyorsunuz aslında. Yani bakar mısınız, size karşı diyor ki hayalimde seninle yaşıyorum diyor. O yüzden de sana adım atacağım, bu yolculuğu yapacağım diyor. Başta da dedim ve düşüncesinde her ne kadar bunu yaşasa da ama sizinle özlediği bir geçmişi var. Beraber olduğunuz anları çok özlüyor. Peki size bir tane de enerji kartı seçelim. Bakalım neler oluyor sizde, ne olacak? Siz de güçlenmeye başlayacaksınız. Az önce dediğim gibi enerji alanınız dengelenecek bu iletişimle. Belki söyleyecekleri şey sizi çok mutlu edecek. Ve öyle enerji alanınız yükseliyor ki bak aile, arkadaş, herkese böyle enerji saçmaya başlıyorsunuz ve enerjiniz de artmaya başlayacak. Çünkü bu insanlaki yaşadığınız kopukluk sizin dengenizi şaşırtmış. Yani yolunu bulamıyorsunuz. Gelişiyle de tamamlanacaksınız. Birinci desteği seçenler teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone ve beğeni yaparsanız ve bana destek olursanız teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi ikinci desteğe geleceğiz. Merhaba ikinci desteği seçenler. Ben destemizi karıştırdığımda siz de aklınızdaki kişiyle enerjiye odaklanırsanız niyetinize çok sevinirim. Kartları açtığım zaman isterseniz videoyu sarabilirsiniz. Çünkü biraz uzun sürebiliyor. Sizi de bekletmek istemiyorum.
Bakalım güncel enerjinizde ne var? Aklınızdaki kişiyle size karşı ne hissediyor? Aranızda neler var? Ortak enerji alanınız ne? Size karşı nasıl bir iletişim sağlar? Nasıl iletişimlerle gelir? Bunları sonra açacağım. İkinci desteği seçenlerde aklınızdaki kişinin aslında düşüncesinde şöyle, kendini bir kere tükenmiş hissediyor, bitik hissediyor. Bunu dengeleyebilmek için de belki kendini işe verebilir, bununla oyalanabilir. Çok fazla e, mantığıyla hareket eden, hani benim diyen bir insan aslında. Bazen de böyle e, sivri dili de olabilir ya da eleştirdiğinizde kabul etmeyebilir de. Ya genelde kendisi e, bir şeyleri yönetmeyi isteyen biri. Büyük bir ihtimalle hava grubu da olabilir bu. Çok fazla e, Seçenek arasında. Yani şöyle kartlara baktığım zaman bu insanda, e, aklınızdaki kişide bir kere üçüncü biri daha var aranızda. Ve bununla ilgili de, ilgili kafasında da e, ne yapacağını bilmiyor. Dedi belki size karşı bir anda gelmek istiyordur. Bunu erteleyebilir. Bir şeyler, planlar yapıyorsunuzdur. Belki ertelenebiliyordur. Ve siz bir şey dediğiniz anda savunmaya geçen biri olabilir bu. Yani bu insan kendi istediği doğrultusunda bir şeyleri dengelemek istiyor. Yani karşı tarafın siz ne derseniz deyin, onun doğrusu neyse bu. Burada çok fazla aslında biraz güç ve ego da var. Sizinle beraberken aslında işte dünyanızda olduğunu, işte seninle tamamlandığını, seninle aslında çok mutluyum, hayatımda bir tek varsın. Ee, birçok şey söyleyebilir, e, size güven verecek veya kendinizi iyi hissettirecek şeyler. <clears throat> Ama sonra bakıyorsunuz ki bir yerde hani hissedersiniz ya, tamam böyle diyor ama hani emin de olamadığınız bir şey vardır kalp enerjinizde. İşte orada böyle küçük böyle nedir, kurnazlık yapabilir. Ee, gerçekten orada bir oyun olduğunu mu düşünebilirsiniz? Tam böyle dese bile orada nasıl diyeyim hani güvende hissetmiyorsunuzdur. Karşı tarafı e, içsel olarak bir şekilde tanıyorsunuzdur. Artılarıyla, eksileriyle. E, o kadar ilginiz vardır ki aslında görseniz bile belki yok saydığınız alanları olabiliyordur. Ve e, kalbinde e, sizle ilgili duygusal, naif bir insan olarak düşünüyor. Hani beni bekler, benimle, ben ne yaparsam hani yapayım, hani beni seviyor diyor, benimle tamamlanıyor diyor. Duygusal anlamda bir de şöyle bir şey var yani, biraz da o duygularıyla da denge sağlayamıyor. Bir bakıyorsunuz çok yoğun, bir bakıyorsunuz hiçbir şey mi hissetmiyor, ne oluyor diyor diyorsunuz. Çünkü bu siz ve bir başkası olduğu için de burada dengeyi sağlayamıyor. Diyor ki işte e, diğer tarafta ben çok büyük bir stres altındayım diyor. Diğer tarafa baktığın zaman ben orada tamamlanıyorum, beni bekliyor diyor. Yani biraz kargaşa var burada. Yani bu iki, diğer kişinin, üçüncü kişinin enerjisi de her iki tarafı da yoran bir enerji.
Ortak enerji alanınızda şöyle bir şey, onda bir kere kendi hayatıyla ilgili gördüğü birçok yük var. Bu büyükten dolayı da belki nedir? Açık konuşmuyordur, güçlü durmaya çalışıyordur, kendisi idare etmeye çalışıyordur durumu. Ama maalesef ki e, dengeye getirmediği zaman da kendini hapishanede gibi hissediyor. Yani strese giriyor, ne yapacağını bilmiyor. Çünkü orada bir denge oluşamıyor hayatta. Ve bir yandan da sizle ilgili kontrol sağlamaya da çalışıyor. Çünkü siz de belki duygusal anlamda hissettiklerinizi, üzüntünüzü, duygularınızı söylüyorsunuz. Bir taraftan da sizle ilgili de denge sağlayıp seni kontrol altına tutmaya çalışıyor burada. Bakın öyle bir nokta ki bak şuraya bir kart seçtim. Gerçekten burada böyle bir yasak aşk var. Bu sefer e, diyor ki yani kalbimi kapatmak istiyorum artık, gizli yaşamak istiyorum diyor. Çünkü artık o kadar ki hislerini göstermek bile istemeyebiliyorsunuz. Hani böyle bir stresin altında kaldığınızda artık kendi duygularınızı da kapatma nokta enerjisinde bulunuyorsunuz. Diğer tarafına baktığım zamanda da diyor dengeyi sağlayacağım diyor. Çünkü yani senle tamamlanıyorum, enerjime iyi geliyorsun, bana iyi geliyorsun diyor. Sizden de de kopamama bir durum var. Üçüncü kişiye baktığımda ise üçüncü kişiye de bakar mısınız? Maske çıktı. Yani ikiyüzlülük, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkadan farklı düşünülmesi. Yani diğer tarafa da e, açıkçası maske, yani bir güven vermemek ama o maskeyi de takıp burayı idare etme durumunda kalıyor. E burada size baktığı zaman diyor ki ben karanlıktayım ama sen bana diyor ışık oluyorsun diyor, şifa oluyorsun ve aydınlığını çekiyorum senin diyor, bana iyi geliyorsun diyor. Ama bir taraftan da egosu da var bu insanın. Bencil ego kısmı da oluşuyor. Ben aslında buraya fazladan da kart açacağım. Çünkü gerçekten ikinci desteği seçenlerde biraz karmaşıklık var. Evet, bu insan sizi düşünüyor, duyguları var. Yani sizden vazgeçmiş değil. Ama kendindeki hayatındaki üçüncü kişiden dolayı size de işte denge sağlayamıyordur. E, kendine de dengeyi sağlayamıyor bu arada. Kontrol etmeye çalışıyor. Ama üstündeki yük, hani burada böyle enerjinin aslında akamadığını görüyorsunuz. Çünkü burada dediğim gibi üçüncü kişiden dolayı yapabileceği, verebileceği nokta bu. Peki siz bu durumda ne yapacaksınız diyeceğim.
Açıkçası kartlarda da sizin enerji alanınızda da şu an ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir an köşeye sıkışayım diyorsun. Korkuyorsun, tedirginleşiyorsun, bırakıyorsun. Sonra hani e, eski yoğunluğumu göstermeye bir kendimi çekeyim diyorsun. Sonra diyorsun tutkulu bir adım mı atsam diyorsun. Yani şu an açıkçası <laughs> e, sizin enerjinizde de gel git var. Ne yapacağınızı bilmediğiniz bir enerjidesiniz. Siz ne yaparsanız yapın, hani nasıl adımlarla atarsanız atın veya planlayın, karşı taraf aynı şekilde duruyor. Çünkü karşı taraf çok baskın karakterli. Yani evet yorgun, kararsız, kendini iyi hissetmeye zaman oluyor ama çok fazla bunu göre göstermeyebilir size. Yani ne yaparsanız yapın, karşı taraf aynı, değişmiyor. Bakalım, yani şu an zorluyorum ama farklı bir şey çıkartamıyorum hani ne olur diyerekten. Çünkü şu an sizde de aynı enerji var. Yani şu an siz de vazgeçemiyorsunuz. Öyle bir noktadasınız. Ama tarot biliyorsunuz güncel enerjilerdir. Nedir? Bir ay sonra niyet ettiğiniz ya da farklı olduğunda bambaşka şeyler çıkar. Çünkü bunlar güncel enerjiler. Şu anki enerji alanınız da budur. Şu an bu videoya niyet edip bak, bakıyorsanız, dinliyorsanız bunun içindesiniz. Bakın kartı da çektiğimde yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor diyor kartta. Yani şu andaki blokaj diyor. Size bir kart çektiğimde yaratıcı bir girişim yapın. Yani nedir? Biraz daha kendinize odaklanın. Enerjinizi değiştirin. Hobiler edinin. Yani enerjinize neye gelecekse işte meditasyon yapabilirsiniz, enerji çalışması yapabilirsiniz, spora gidebilirsiniz. Ee, kısa tatile çıkabilirsiniz. Yani şu andaki yaşadığınız enerji neyse, çünkü sizin için de açtığımda baktığımda siz de çok böyle ne istediğini bilen bir enerjide değilsiniz. Bu enerjiden de çıkmak gerekiyor. Biraz yenilenmek ki gerekiyor ki biraz farkındalığınız oluşsun diye. Bazen öyle bir şey oluyor ki aslında yani çemberin içindeyken bir ilişkide Bir şeyleri göremeyebilirsiniz. Bu çok normal. Olayın içindeyken insanlar göremiyor ne yapacağını. Ama ne zaman o çemberin dışına çıkarsanız, enerjiniz yenilendiğinde ve dışarıdan oraya baktığınızda daha çok farkındalığınız artıyor. Ne istediğinizi veya ne olmasını istediğinizi ve karşı tarafı çok daha rahat görüp anlayabilirsiniz aslında. İkinci desteği seçenler, dinleyenler, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone ve beğeni yaparsanız ve bana destek olursanız çok mutlu olurum. Umarım buradaki sizi engelleyen tüm negatif enerjiler şu an itibariyle tüm kalbimle şifa bulmasını diliyorum. Hayatınızın hiç olmayacak kadar her noktanız, her D N A'nız, her hücrenizin şifayla dolmasına, tüm önünüzdeki engellerin şifalanmasına ve en önemlisi kalbinizde geçen niyetiniz neyse şifa bulsun. Çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.